Evet, güzel bir soru. Biraz işlem zorluğu, pratikliği gerektiren bir soru. Murat Bey'in alanı bin iki yüz doksan altı metrekare olan daire şeklinde bir bahçesi varmış. Ve bu bahçenin etrafına kök üç metre aralıklarla çitler dikecekmiş. Kaç tane çite yani direğe ihtiyacı olduğunu soruyor. Soruyu bulmak için önce alandan çevreye geçiş yapmam lazım. Pi r karenin bin iki yüz doksan altı metrekare olduğu verilmiş. Pi'yi üç almamızı söylemiş aşağıda. üç çarpı r kareyi bin iki yüz doksan altı buluyorum. Her iki tarafı üçe böldüğümde bin iki yüz olsa dört yüz derdim. doksan altı dese otuz iki derdim. Demek ki dört yüz otuz iki yapacak. dört yüz otuz iki artık o kadar çok aşina olduk ki yüz kırk dört çarpı üçe denk gelecek ve her iki tarafın karekökünü aldığımda R'yi buradan on iki kök üç bulacağım. Şimdi bunu kullanarak çevreye geçiş yapmam gerekiyor. iki çarpı üç çarpı on iki kök üçten çevreyi buradan altı çarpı on iki kök üçten yetmiş iki kök üç metre buluyorum. Şimdi benim elimde örneğin atıyorum on iki metre, çevresi on iki metre olan bir tane e, daire olsaydı ve ben buna dört metre aralıklarla e, direk dikmek isteseydim kaç tane direğe ihtiyacım olurdu? üç tane mi direğe ihtiyacım olurdu? Bakayım şöyle. Şöyle parçaladığımda burası dört metre, burası dört metre, burası dört metre. Topladım on iki metre. Hakikaten birinci, ikinci, üçüncü. Demek ki doğrudan böldüğümde bulabiliyorum cevabı. O zaman yetmiş iki kök üçü kök üç metre aralık olduğu için kök üçe böldüğümde yetmiş iki tane direğe ihtiyacım olmuş olacak.